İyi akşamlar sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Bugün 6 Temmuz 2025 Pazar. Sokaklar cıvıl cıvıldı gün boyu. Akşam şu anda saat 10'u biraz geçiyor. Ben de iyice yoruldum bugün. Yürüyüş yaptım. Motosiklet gezintisi yaptım. Sporumu yaptım. Hava sıcaklığı mevsim normallerinin üzerindeydi. Her zaman olduğu gibi arkadaşımın çalıştırmış olduğu kafeteryaya gittim. Yunus adı kendisinin. Orada Hilmi diye başka bir arkadaşım var. Hilmi ile oturup biraz sohbet ettim. Sonra şehir merkezinde biraz yürüyüş yaptık. Bu sırada belediyenin bir etkinliğine denk geldik. Şehir merkezinde. Masaları yan yana dizmişler. Küçük çocuklar resim yapıyorlardı. Onları seyrettik biraz. Sonra mikroskopları dizmişler yan yana. Tavşan omuriliğini gösteriyordu. Mikroskop camından baktığımda biraz şaşırdım. Açıkçası mikroskopa çok fazla bakan biri değildim. Lise yıllarında sanırım bir kez baktığımı hatırlıyorum. Başka bir masada boyama yapan çocuklar vardı. Sorulara cevap veriliyordu. Güzel bir etkinlik kurmuş belediye. Oralarda biraz vakit geçirdim. Sonra çarşıda biraz dolaştık. Yani şehrin en kalabalık olduğu yerdir çarşı. Hava sıcaklığı oldukça etkiliydi. Esnaf çalışmakta zorlanıyordu. Evet sevgili seyircilerim, insanların yüzlerinde bir sıkıntı okunabiliyordu. Bu sadece hava sıcaklığıyla alakalı değil. Ekonominin bir türlü yoluna girmemesi ki <laughs> çok uzun zamandır böyledir. Yani ekonomi ne zaman yoluna girdi ki diyeceksiniz ama bu sefer her zamankinden farklı. Hakikaten bir keyifsizlik, çapsızlık, tatsızlık var. İnsanların yüzlerine yansıyor bu sıkıntı. Alacaklılar alacağını tahsil edemiyor. Borçlu borcunu ödeyemiyor. Kiracı kirayı ödemekte zorlanıyor. Ev sahibi kirayı tahsil etmekte zorlanıyor. Özel sektörde çalışanlar mesai doldurmakta zorlanıyorlar. Efendime söyleyeyim, esnek çalışma saatleri. Evli insanlar, evli çiftler için evliliği ayakta tutmak, evlilik müessesesini canlı tutmak çok zor. Çocuk büyütmek çok zor.
İnsanların yüzünde bu yükümlülükleri, sorumlulukları, ardı arkası kesilmeyen görevler silsilesini görmek mümkün. Onlarla kendimi kıyasladığım zaman nispeten rahatım diyebilirim. Ki benim de kendime göre sıkıntılarım var. Mesela şu anda daha önceki videolarda da dile getirdiğim üzere yazmaya çalıştığım bir kitabım var. Adı Bulutlu Geceler. O beni zorluyor biraz açıkçası. Ama kendime prensip edindim. Her gün yaklaşık 3 sayfa yazıyorum. Gaza geldiğim zaman ya da ilham perileri, esin perileri tepemde dolaştığı zaman bu rakam 5'e, 6'ya hatta 7'ye çıktığı olabiliyor. Ama tam manasıyla kendimi bu yazma işine adayabilmiş değilim. Dikkat dağıtıcılar çok fazla. Efendim, telefon bir anda çalıveriyor. İnternette podcast izlemek, telefonda kaydırma yapmak daha tatlı geliyor. Beynimizin o hedonik ile ilgili haz bölgelerine fazlaca uyarı gidiyor. Durum bu. O kitapla mücadele ediyorum şu anda ama geriye dönüp baktığımda, sayfaları çevirdiğimde tatlı bir iş çıkardığımın da farkındayım. Kendi kendimi teşvik etmeye, kendi kendimi motive etmeye çalışıyorum. Şimdiye kadar başarılı olduğumu söyleyebilirim. Bulutlu Geceler romanının ne zaman sona ereceğini bilmesem de tahminlerime göre yaz sonunda biteceği ne dair bir düşüncem var. Evet sevgili seyircilerim, hayat geçip gidiyor. Yaz sonu deyince aklıma doğum günüm geldi. 30 Ağustos'ta artık 47 yaşını tamamlayıp 48 yaşıma gireceğim. 48 yıl çok hızlı geçti diyebilirim. Hakikaten nasıl geçti anlamadım. Fakat şöyle zevkli tarafları vardı hayatın. Tatsız tarafları, acıları vardı. Hasta olduğum dönemler, yani uzun zamandır pek ciddi hastalıklar kapımı çalmasa da oldu hasta olduğum dönemler. Özellikle pandemi başında birkaç kez rahatsızlandım diyebilirim. Aşı vurulmayanlardanım bu arada. Onun haricinde hayatla ilgili neyi söyleyebilirim? Hayat bir belirsizlik havuzu sevgili seyircilerim. İnsan çeşitli seçenekler arasından birini ya da birkaçını seçmeye çalışan, bunu yaparken içinde çeşitli ukdeler kalan bir varlık. Bazen hangi yolda yürüyeceğini, neler yapabileceğini kestiremeyebiliyor. Hayatın karşımıza çıkaracağı sürprizler de bizi nasıl etkiliyor? Geçmişte sayısız kez şahit oldum. Bazen kötü sürprizlerle karşılaşıyoruz. Bazı sürprizler bizi mesut ediyor. Evet sevgili seyircilerim. Şimdilik hayat stabil gidiyor diyebilirim kısacası.
Bunun haricinde biraz da ülke gündemine değinmek istiyorum. Ama öncesinde dünya gündemi şimdi aklıma geldi. FIFA Kulüpler Dünya Kupası organizasyonuna da değinmek istiyorum. Bu organizasyonun neden böyle Haziran ortası, Temmuz dönemine denk geldiğini, üstelik de ABD gibi sıcak bir yerde, Miami'de, Charlotte'da yapılması hakikaten enteresan. FIFA ve UEFA, daha doğrusu FIFA yöneticileri hangi akla hizmet böyle bir karar aldılar? O yazın ki turnuvada ter atan futbolcular Ağustos başında liglerine döndükleri zaman nasıl bir performans gösterecekler? Bu da ayrı bir muamma. Bu arada futbol dünyasından bir ilginç haber daha, üzücü. Diogo Jota, Liverpool'un müthiş futbolcusu, daha 28 yaşında trafik kazasından vefat etmiş. Çok üzücü. İspanya'da olmuş kaza. Portekizli bir futbolcu Jota. Trafik kazasını İspanya'da yaşamış. Sanırım yanında bir kişi daha varmış. Hatalı sollama, yani sollama esnasında lastik patlıyor. Araba raydan çıkıyor. Yoldan çıkıyor daha doğrusu. Ve kaza gerçekleşiyor. Yani inanılmaz bir olay. Bir gencecik futbolcunun, ki bu futbolcular son derece lüks, kaliteli, dayanıklı arabalar kullanıyorlar. Toprağı bol olsun, ışıklar içinde uyusun diyorum Diogo Jota için. Onun hırslı, mücadeleci oyununu çok özleyeceğiz diyorum. Liverpool'la da tam bu yıl şampiyonluk yaşamıştı kendisi. Evet sevgili seyircim, ülke gündeminde ise yine aynı haberler var. Yani aslında cinayet, trafik kazaları, boğulma vakaları maalesef yurdun dört bir yanından gelmeye devam ediyor. İntiharlar da var. Onun haricinde soygunlar var. İktidar sürekli olarak iktidar muhalefet çekişmesi var. Seçimlere henüz daha birkaç yıl olmasına rağmen yukarıdakiler koltuk derdine düşmüş durumdalar. Dünya genelinde ise yine çatışmalar var. İsrail-İran çatışması sona erdiyse bile yine yöneticiler çeşitli hamleler düşünüyorlar. Tıpkı bir satranç oyunu gibi sevgili seyircilerim, devletleri yönetmek. Büyük güçler var. Onların altındaki güçler var. Kukla devletler var. Tabii biz sıradan vatandaşlar kapalı kapılar ardında neler döndüğünü tam olarak bilmemekle birlikte yine de gelişmeler karşısında gelişme bize anlatılanlara kayıtsız kalamıyoruz. Şaşkınlığımızı da gizleyemiyoruz sevgili seyircilerim. Yani artık bu ülkeler arası sıkıntılara bir son verilmeli. Bütün dünya tek bir devlet haline gelmeli. Tek bir para birimi olmalı. Tek bir evrensel dil olmalı ve onun altında farklı diller, yerel dillerde varlıklarını sürdürmeli. Taş yerinde ağırdır. Her coğrafyanın insanı kendi bulunduğu yerde güzeldir. Uzak diyarlardan birilerinin gelip de başka diyarları hortumlamasını, sömürmesini hoş karşılamıyoruz. Bunun haricinde iklim kriziyle ilgili yazılıp çizilenler var sevgili seyircilerim. Dünya sanırım ısınıyor. Bunun sebebi sanayi sektörü. Yani paraya doymaz patronların dünyayı kirlettiklerini, ısıttıklarını, maalesef o kimyasalların, atıkların dünyayı zehirlediğini, dünyaya zarar verdiğini, bunun için de bilim adamlarının elleri kolları bağlı bir şekilde beklediklerini, sadece çeşitli yazılar, makaleler kaleme aldıklarını, fakat bunların maalesef parayı elinde tutanlar tarafından umursanmadığını görüyoruz, biliyoruz maalesef. Bu şekilde hayat devam ediyor. Zaman zaman motosikletime biniyorum. Size daha önce de bahsetmiştim. 125 cc'lik Yamaha scooter'ım var. 2017'den beri kullanıyorum. Şimdiye kadar büyük bir arızasına rastlamadım. Bakımlarını yaptırıyorum. Yani motor tam bir tutku sevgili seyircilerim. Kaliteli, dengeli, konforlu bir motor insanın hayatının adeta merkezine geçiveriyor. Motorsuz bir hayat düşünemez oldum. Her yere motorla gidiyorum ve nasıl derler, yarım saat içerisinde şehir dışına çıkabiliyorum. Bir mesire yerinde ya da bir ormanın içerisinde şehir yaşamının pisliğinden, stresinden uzaklaşabiliyorum. Bu benim için son derece ayrıcalıklı bir durum. Yani aslında benim de sıradan vatandaşlardan pek bir farkım yok. Maddi sorunlar yaşıyorum. İstediğim gibi bir restoranta ya da kafeye gidip oturamıyorum. Fakat kira derdim yok. Bu bakımdan avantajlıyım. Bir bilgisayarım, bir cep telefonum var. YouTube çekimlerini cep telefonlarından yapıyorum. Gelecek neler gösterir? Bunu da büyük bir merakla bekliyorum. Evet sevgili seyircilerim, bu ani yayını, yani hiç hesapta olmayan bu yayını araya sıkıştırmaya uygun buldum gün bitmeden. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın diyorum.